Hı, çok güzel. Şu anda yayında. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
Sen sen şimdi YouTube'a giriyorsun.
Ne yapıyorum Emre?
Şu anda benim görüntüm falan da var herhalde.
Öyle mi?
Evet, sen P U B G Mobile canlı yayın yaz. Bak bakalım çıkacak mı? Şimdi ben de aratayım.
Evet.
Ben de kendimi aratıyorum. Şu anda kendimizi arıyoruz.
İlk önce ben bulursam bakın.
Bakalım hakikaten ilk önce kim bulacak? Hadi.
Hadi bakalım. Hızlı hızlı gideyim ben.
Hmm.
Sabaha kadar böyle.
<laughs> Evet, kendimizi arıyoruz. İlk on dakika. Ben şu anda bulamadım kendimi. P U B G Mobile canlı yazayım. Canlı yayın. Filtreliyorum. Canlıya basıyorum. Uygula diyorum. Hı, buldum. Sen de bulabilirsin.
Ee, sadece P U B G Mobile canlı mı ya?
P U B G Mobile canlı yayın. Onu filtrele, sadece canlı yayınları gösterdi.
Tamam.
Orada çıkması gerekiyor.
Evet. Sen devam et. Ben seni bulunca hemen katılırım sana.
Şu anda nasıl aratıyorsun? Söyle. Şu anda senle beniz zaten. Kimse yok.
Öyle mi? Tamam.
Ben sana bunu şey atayım. E, WhatsApp'tan atayım o zaman. Bu link.
Tamam.
Öyle daha güzel olacak.
Çok
Ha, şu anda senle biziz. Kimse yok. Merak etme, gayet iyi.
iyi. Biz, biz bize süper ya.
Ha, tam istediğimiz. En çok sevdiğim.
Evet, buldum seni.
Tamam, buldum. Ben de kendimi buldum.
Evet, sen bana görüntü falan göndermişsin mesela. O facia olurdu. Neyse sadece ses.
Aha. Şimdi e, ses geliyor mu sana?
Bakayım. Evet. Senin sesin çok güzel geliyor.
Tamam. Kendi sesim geliyor mu sana?
Belli bir beş on saniye sonra geliyor normalde.
Ha yok yok. Ses oranı nasıl? Seviyesi nasıl?
Ha, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Güzel.
Seninki de güzel iyi çıkıyor.
Ama evet.
Tamam, problem yok o zaman. Şimdi sen bana söyle. Sen benden daha e, şeysin. Tecrübelisin bu konuda. Zaten senle biziz, kimse yok lan. Normal şeye gerek yok.
Aa, öyle deme. Bir Kişi varmış.
O benim işte.
Ben görebiliyorum. Hadi ya.
O benim. Yani o da benim. <laughs>
Ben yok muyum ya?
Evet. Tamam. Seni de algılamıyor şimdi. Seni insan olarak algılayacak. Şimdi bölgeyi bölgeyi Avrupa mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz bölgeyi? Kuzey Amerika, Güney Amerika, Asya, Avrupa.
Ha, nereyi seçelim? Af, Af, Afrika seçelim. Var mı öyle bir seçeneğimiz?
As, Asya seçip Çinlilere saldırı.
Ha, tamam, okey.
Tamam, Avrupa seç.
Çinliler iyidir. Neden hak ettiler mikrobu, mikrop yüzünden biliyorsun.
Ha, herkes Avrupa'da gece gece Asya'da insan arayacak. Neyse. Avrupa. Nerede? Avrupa gitti lan.
Asya. Tam gördüm ben Asya'yı.
Avrupa Türkiye yapalım ya.
Tamam. Süpersin.
Burayı Avrupa Türkiye yapalım. Bölgeyi Türkiye. Şimdi yavaşlar mavaşlar Asya'da Çinliler çok insan.
Tamam, okey.
Karakterimizi seçelim.
Tamam, seçelim.
Erkek yapalım.
Karakterli bir şey olsun.
Karakterli bir şey olsun. Çok bu tip nasıl? Karaktersiz birine benziyor.
Ha, bu ben miyim?
Bu şey şimdi çıktı mı karakterler? Gördün mü?
Evet. Evet, çıktı. Hı hı.
Ee, nasıl bir surat yapalım? Şöyle agresif mi olsun? Suratı şuradan seçiyoruz galiba.
Yani ya da temiz yüzlü bir şey olalım.
Evet. Bunların hepsi katile benziyor. Burada temiz
Kimse öldür, öldürüleceğini bilmesin.
galiba en temiz yüzlü bu. Diğerleri katile benziyor. Şunu açsana.
Ha, olmaz. Kamufle olamayız.
Evet. Temiz yüzlü. Şu yuvarlak. Yuvarlak da değil ama bebek yüzlü. Saçını da saçı nasıl yapalım?
Siyah zenci oldum. Ha, tamam.
Şu nasıl? Çarşaf türü saçı.
Tamam, iyiymiş. Biliyorsun ben çok detaycı değilim.
Kamufle olalım diyorsa şöyle.
Olay, o, o, olaya hemen girelim isterim yani.
Evet, evet kamufle dersen şöyle bir saç.
Kıyafete bakmayalım. Ha, yok, evvelki iyiydi.
İyi miydi? Evet. Şu.
Evet.
Tamam.
Aa, bu da biraz şeymiş, karizmaymış.
Aha.
Nasıl?
Evet. Şu neymiş? Renklendirebiliyoruz. Gerek yok değil mi? Renklendirmeye.
Ay yok. O ne öyle?
Evet.
Diskoya mı gidiyoruz yani?
Yani sakal diyor. Tam sakalı yok zaten. Bayrak seç, avatar seç. Yarat diyelim.
Yalnız bizim saçımız böyle kaldı. Farkında mısın?
Evet. Böyle dursun dedi mi?
Ha, öyle mi dedim?
Demedim.
Yok mu? Yok, ben kısa istiyorum. Asker saçı.
Hmm. Şimdi bir şey diyeceğim. Sende kaç kullanıcı gösteriyor?
Ben de maalesef bir gün
Bende de bir gözüküyor. İkimizden birini saymıyor bu şu anda. İkimizden birini adam yerine koymuyor şu an.
e, ben değilim Diye düşünmek istiyorum ben şu an.
Evet. Galiba seni koymuyor maalesef. Çünkü ben girerken bir yazdı.
Ya niye öyle diyorsun?
Kendini hep saklamak istiyorsun ya bak. Orada da göstermiyorsan ben. Sanki özelden konuşuyoruz gibi. Ha, şuraya bak. Çaylak mı uzman mı diyor.
Hmm,
Daha önce hiçbir savaş oyunu oynamadım. Evet, bunu seçiyorum ben.
evet, aynen. Yani dürüst olmamız gerekiyor. Biraz çaylığız değil mi?
Çaylak mı? O bile bir şey be. Silah tutuyor çaylak. Silah şimdi nasıl tutacağız onu bilmiyoruz.
Silahı bir şey yaparız değil mi? Tanırız yani. Silah olduğunu anlarız.
Evet. Anlarız. Bak bunu, bu da zaten karakter de çok şey. E, sünepe bir şey bizim gibi. Bizim gibi derken şey yani. E, karaktersiz.
Ama bir şey, bir şey, bir şey diyeceğim.
Değil
Saç, saçlar efsane olmuş.
mi? Kendi kesmiş gibi. Şimdi buradan nereye basıyoruz? Başlaya mı basıyoruz?
Sanırım öyle yani. Bir başta bizi gördüm.
Evet.
Başla diyelim. Bakalım ne yapacak.
Bak iki kullanıcı gösteriyor. Seni algılamaya başladı.
Hey, hey yaşasın. Belki de ben değilimdir o.
Ha, belki de.
Yeni biri gelmiş.
Evet, olabilir.
Eğer ben değilsem hoş geldin o kimse.
Eşleşiyor diyor.
Evet.
Neyle eşleşiyor?
Hiçbir fikrim yok.
YouTube tarihi bu kadar bilinçsiz bir gamer görmemiştir ha. Sen ilk defa yayın yapıyormuşsun.
Ama ama bir şey söylüyorum. Bu ve e, eminim bu yarın çok değişti. Sen bugün bu olayı halledeceksin yani. Harika olacak.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sana, sana, sana güveniyorum.
Beni eski izleyicilerim görse şimdi sürekli aynı şey diyorum da eski izleyicilerim görse abi çarpıldı mı falan der. Hani hiçbir şey bilmiyormuş gibi.
Bir şey diyeceğim. Ben bazı oyunlara çok hakimdim.
Evet. Ben de nedense hakim olmadığım oyunlarla başlıyorum.
Ee, ben eminim bunu da iyi oynayacağını düşünüyorum.
Evet, evet.
Evet, şimdi niye burada dikiliyoruz? Ne yapıyoruz? Eşleşiyoruz.
Eşleşiyorum. Yani bir şeyi atlamıyoruz değil mi?
Belki biz eş, yani biz belki tek başımıza mı oynayacaktık yoksa ekibimiz mi olacaktı?
Bilmiyorum. Bize şimdi rakip falan arıyor bu muhtemelen.
Tamam. Tamam, birazcık bekleyelim bakalım.
Kalan süre elli dokuz saniye diyor. Ve
elli dokuz saniye sonra eşleşme tamamlanacak gözüküyor. Çok zekiyim, görüyorsun.
yanda profiller çıkıyor gidiyor. Fark etti mi sağ tarafta?
Evet evet. Hı hı.
Ee, biz bir şey mi kaçırıyoruz? Orada basmamız mı gerekiyor? Ne yapıyor acaba?
Evet. Ama bir, e, bir saniye falan da söz konusu. Acaba o saniye içinde tamam.
Aa girdi girdi. Girdi. Girdi şimdi göreceksin. P U B G evet.
Doğru yoldaymışız o zaman. Hey yaşasın.
Ben ilk defa kurmuyorum aslında bu oyunu biliyor musun?
Nasıl
İzleyicilerimle bir kere oynamak istedim. O zaman tuş kombinasyonunu yapamamıştık bilgisayarda. Oyun o şimdi.
Bugün yaptık değil mi? Bence yaptık.
Hala yapmadık. <laughs>
Ben emin değiliz.
Oynayarak bakacağız.
Tamam peki.
Ben şunu güveniyorum.
Şey, savaş, bir dakika. Savaşacağımız alan çok güzel bir yer var. Ağaçlık.
Yani bu fotoğrafa mı? Bilmiyoruz burada.
Öyle mi?
Evet.
Ee, neresi olursa olsun. Sonuçta savaşacağız. Savaş yani.
Evet.
Çok bekletiyor ama bu
Bir gün senle canlı yayında ikimiz birlikte kafa topu oynayalım.
Hmm, tamam. Yani beni orada da yenmek istiyorsun.
Ya belli olmaz kimin yeneceği.
Bravo sana.
Ben de düşük karakter alacağım. Aynı karakterleri alacağız. Güç seviyesi aynı olacak.
Ha, tamam o zaman. O zaman seni mahvederim. Söyleyeyim.
Evet. Bir güvenlik incelemesi yapılıyor.
Çünkü, çünkü biliyorsun o oyunu sana ben yüklettim.
Ha.
Ee, hadi Emre gel bu oyunu oynayalım dedim. Sonra sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Benim oynamadığım dönemde aldın başını gittin. Acayip yükselmişsin.
Hmm. Evet.
Evet.
Biz
Tanıyamadım yani senin karakterini.
ben sekiz bindeydim o zaman. Şu anda yüz on bir binleri gördü taraftar. yüz on bir bin taraftar var.
Vay.
Şimdi biz bu oyundan bu hafta bir şey oldu.
Biz oyundan düşmemişiz.
Dur.
Öyle düşünmek istemiyorum.
İşte
İstiyorum.
bakalım ne olacak. Hiç oyuna giremeden <laughs> yayını kapatıyormuşuz. İzleyicilerimize ayıp olmaz.
Bakın bak.
Bak iki kişi var.
Evet. Evet. Kesinlikle. Şimdi yani şu anda neye bakıyoruz?
Ekrana
Böyle bir saniye falan da yok. Değil mi?
yok artık oyuna sokacak bizi.
Tamam, o zaman bekleyelim.
Aa geldi başladı.
Tamam.
Senin bak tam umudunu kaybettiğin noktada oyun diyor ki ben başlıyorum. Değil mi peki?
Evet. Evet.
Oo, nasıl uçağa binmişiz şimdi.
Ha, uçaktan atladık şimdi. Az nereye gittiğimi falan bilmiyorum. Şu an bu, önümdekiler ondan haberi yok. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Tuşlara bile bilmiyorum.
Arkadaşlarım bakalım senin e, bu güzel oyununa nasıl bir hayranlıkla bakacak.
Ha, bunlar Türk değilmiş ama İran, Arjantin.
Bir dünya çapında oynuyor.
Ha, ben de Türk olarak gözükmüyorum zaten.
Neden?
Hiç Türk yok benden başka.
Se se seçmedik, seçmedik mi değil ki?
E, Avrupa Türkiye demiştik. Benim Avrupalı olduk da e, şimdi milleti belli değil.
Biz Avrupalı mı olduk? Tamam peki. Bakalım. Bir karaya inelim de.
Ha, baksana don gömlek bıraktılar lan bize. E, ben şunların yanından ayrılmayayım. Takılayım burada.
Herhalde. Aynen. Bizim tişörtten giymiş bir daha var. Ama bunlar giyinememiş.
<laughs> Evet. Bunlar giyinememiş.
Bir şey diyeceğim. Bizim takım bu mudur ya?
Bu mavi bölgeye yaklaşıyor sana ulaşmanı bilmem kaç metre kaldı diyor.
Ya bunlar yalnız bir şey söyleyeceğim. Onlar bize bakıyor, biz onlara bakıyoruz. Bak.
Evet. Ben diyorum gruptan ayrılmayayım. Şurada durayım. Siper alıyorum bunları.
Tamam. Şimdi biri bak dikkat, dikkat et, onlar da seni hani takip ediyor.
Öldürüldü diyor.
Hani ilk kim hareket edecek?
Evet.
Yürüyelim mi?
Sanki bir şey bek... Abisi vuruyor biri. E bunlar niye duruyor o zaman? Benim kaçmam lazım.
Ben evet evet.
Kaçıyorum ben. Vuruyor biri bizi.
Aynen aynen. Kaçalım bir yere saklanalım. Tamam.
Bu ne? Aldık.
Yalnız bir şey diyeceğim, evet.
Yelek aldık.
Bayağı bir hasar aldık galiba.
Aldık. Ağzımıza sıçtı.
Öyle, öyle deme, pozitif düşün. Ama silah milah harikasın ya.
Düşmana yaklaşıyorsun diyor. Ben yanlış gidiyorum galiba.
Söyleyeceğim, düşmana yaklaşıyorsan yağmur
Sesleri duyuyor musun? Oyundaki sesler şey İranlı bunlar.
bize silah lazım bu evlerin içinde silah Vardır. Silah, silah lazım bize.
Silah lazım ya da kaçmamız lazım.
Silahımız olsaydı ben güzel isterdim.
Heh, aldım.
Aldın mı?
Aldım silah.
Şu an silahımız var mı?
Aldım.
Allah helal olsun.
Aldım.
Ben bu işi öğrendim. İlk dakikada. Oo, odalara falan.
Aldım da oyun hafif kasıyor. Sen de farkında mısın bilmiyorum. Hafif değil, bayağı kasıyor yani.
Evet.
Niye böyle oldu? Kafa topunda şey yapmıştım ben. Bir test yayını yapmıştım. Gayet iyiydi.
Aslında çok kötü değil.
He, çok kötü diyemeyiz. Facia.
Senin orada daha mı çok takılıyor acaba?
Yok sen de nasıl görüyorsan ben de de öyle.
Ha, tamam.
Bunu bildiğini takılıyor işte.
Tamam.
Aslında hızlandırabilirim de. Şimdi beni vururlar.
Doğru. Ama saklana saklana git de bir beş on dakika oynamış olalım en azından. Silah sesleri geliyor. Şu an ne yapmış olduk? Hızlandırma falan mı?
Şey yapacaktım. Görüntü çözünürlüğünü biraz düşürecektim oyunun da bulamadım.
Bu resimdeki alanmış bak. Tanıdım. Şimdi bizim ekibimiz falan yok değil mi?
Yok. Yalnızız. Kimse bize yardım etmiyor. Bir, galiba ekibimiz o don gömlek durandı.
Onlar bizi tekrar bir yerde bulur mu acaba?
Bilmiyorum da onlardan bize hayır yok gibi duruyor. Biri vuruyor bizi. Ha buradaki şu. Ha vurdum.
Ha, bravo sana.
Yeşil bir şey çıktı. Kırmızı bölgedesin diyor. Nereye gideceğimi de bilmiyorum.
Evet, yaşasın buldum. Galiba ben bir iki saniye sonra görüyorum. Buldum dedikten sonra adamı görmüş oluyorum.
Ha, çok fazla fark yok ama işte birazcık var.
Aha, evet. Yok, sıkıntı değil. Ha.
Ha burada biri var. Gitti.
Bizim kendi ekibimizden olunca renkleri mi farklı oluyor?
Bence bizim ekibimiz diye bir şey yok ya. Herkes birbirini vuruyor benim gördüğüm.
Ama oyun tek kişi bulamayacağız. Bulamayacağız mı? O iki kişi bulmamız gerekiyor mu?
Aha vurdum. Birini daha vurdum. İki leş oldu.
Evet, çok iyi.
Şu anda kaç tane kişi öldürdük?
İki. İki kişiyi öldürdüm de oyuna dair hiçbir şeyimiz yok abi.
Evet, nereye gideceğimiz konusunda.
Mantığı nedir? Nereye gideceğim, ne yapacağım? Önüme çıkanı harcıyorum.
Ben bu P U B G'de insanların saklanıp sadece bir yerde insan bekleyip onları öldürdüklerini falan duymuştum. Onlar yani nasıl keyif alıyorlar bu oyundan bilmiyorum.
Bilmiyorum. Biz direkt ateş altında kırmızı bölgede savaşıyoruz. Ben bu şekilde keyif almıyorum.
Ama en azından arkamızdan ne derler, çok cesur oynadı.
Evet.
<laughs> Oyunun hakkını verdi.
Evet. Bizim biz, evet bizim mermimiz kalmadı.
Yani kalmadı. Bu haber iyi bir haber değil. Ee, lütfen bu sandıkların oradan olabilir mi?
Evet.
Herhalde sandıkların üstünde falan olur.
Evet, aynen orada.
Oraya gidene kadar öldürmeyelim de.
E nasıl alınıyor bu? Hangi tuşla alınıyor?
O bir yerlere böyle çıkıyorsun, atlıyorsun.
Atlıyorum da almıyor.
Ay Cemal abi gitti.
Ha, aldım. Nasıl aldım ben de bilmiyorum da aldım bir şey.
Aldım. İnşallah bir dahaki aldığımızda nasıl aldığımızı anlarız.
Ha, bir dahakini bulurum. C X o tarafta bir yerde. Üst üste basınca anlamam.
Çok iyi. Ama bence başarılı gidiyoruz. Ne dersin Efe?
Fena değil, müthiş.
Evet.
Tek eksiğimiz izleyici.
Şimdi de
Sen ben bir kişi bile yok. <laughs> Başka. Adam da öldürüyoruz. Ölmüyoruz da. on dakikadır savaşıyoruz. Çatışma altındayız.
evet. Bence bir miktar insanlara şey, yani hevesleri kırılmasın diye hemen öldürmüyorlar bence.
Öyle mi diyorsun?
Yani yoksa ilk dakikada ölsek ne yapardık? Tekrar uçağa bin.
Evet. Ha, burada bir silah daha buldum.
Hı.
Onu da aldım galiba. Nasıl alınacak bu?
Ya ben nedense grup arkadaşı istiyorum ya. Tek başımıza böyle sıkılmaz mı?
İşte grup sensin. Sen de yükle gel.
Aa, doğru ya. Grup bendim ya.
Evet.
Aa, silahlarımız da çok artık. Bunlarla çok insan öldür diyorum.
Şurada biri var galiba.
Mıhla onu mıhla.
Şimdi bu heriflerde telsiz var. Sen duymuyorsun da ben duyuyorum. Uzaktan bir ses geliyor. İranlılara benziyor grup bunlar. Bunlar böyle çok basit bir oyuncuya da benzemiyor. Ekip halinde gelmişler.
Yani bir anda bizi, bizi çevirebilirler değil mi içeri?
He, muhtemelen ben bilmeden bilinçsizce gidiyorum ya, iyice kafaları karıştı. Bulamıyorlar. Klasik yerlere girmiyorum herhalde. İyice aptala döndüm.
Şey, ya, ya, yapmamız gereken görevler var.
Aa, mavi bölgede hasar alıyorsun diyor. Gazla, gaz falan var herhalde burada. Nereye gideceğim?
Kaç kaç kaç.
Mavi dış, çizginin dışına çık diyor. Nereye girdim ben de bilmiyorum.
Emre, Emre etrafımız mavileşti. Farkında mısın?
Ha, gidemiyorum.
Geri mi dönmemiz gerekiyor acaba?
Galiba bilmiyorum. Gidiyorum.
Yapmamız gerekenleri e, biraz
Yani buna ne derler biliyor musun? Bok yoluna gitti derler. O kadar git, önüne çıkanı indir.
sana, sana bir şey söyleyeyim. Çok çayır çimen yerlerde. Bence o baraka olan yerlere gitmemiz gerekiyor.
Önerilen rotayı görmek için haritayı aç diyor.
Uyarı.
Oyun üç dakika içinde daralacak. Biz daha da genişletiyoruz galiba. Bir şey yapıyoruz.
Ha iyi. Bak şey, yerleşim yerleri gördüm.
Gördük de biri bizi vuruyor galiba. Aha, vurdum birini daha.
Heh, harikasın Emre.
Vurduk da biz öleceğiz. Çünkü çıkamıyorum mavi alanda.
Bak, yani seni vurdukları çok belli. Etraftaki o tahtalar falan. Yani kenarları parçalandı. Emre kaçman lazım.
Harita nasıl açılıyor? Gösteriyordu oyun başında. Öğren diyordu başta. Ben onları hep geç dedim. Ondan kaynaklı.
Olsun, daha geç kalmış sayılmazsın. İstersen bir ileri tuşlara falan bas da haritayı görelim. P U B G Mobile gerçekten çok ayrıntılı bir oyuna benziyor. Değil mi?
İyi ya, mantığını anladığımızda hiçbir şey yok ya. Al işte silah. Oh, ah, kolum acıttı. <laughs>
Sen evde de galiba bir savaş.
Aynen. Lan bayağı acıttı.
Nereye vurdu?
Bir yere vurmadım. Kendi kendime oturduğum yerde. Kameradan bak işte.
Ay, ben sana hiç bakmıyormuşum ki. Hep oyuna bakıyorum.
<laughs> Ben ne yapıyorum hiçbir şey anlamadım ya.
Bir şey, bir şey değil.
Ya.
Evet.
Sanki böyle bir geri, en geriye dönmen lazım gibi geliyor bana yani.
Ya bu oyun yayında da şey gözüküyor, yavaş gözüküyor.
Ha,
Yani kafa topu böyle değil.
tamam. O zaman bir dahaki sefere kafa topu mu oynasak?
Evet. Benim görüntüm de donuyor değil mi?
Yani bakayım.
Evet, donuyor biraz.
Evet. Bir de tam seni göremiyorum. Peki ortalamamışsın sanki biraz.
Evet, devam. Yok, ortaladım da kafamı sola doğru çevirdiğim için hep.
He,
Yayını burada bitirelim. Bu biz ne bölüyoruz ne devam edebiliyoruz.
tamam.
Ortada kaldık. O zaman burada kapatıyorum yayını.
Tamam. Bir dahaki sefere bence daha iyi olacak, emin ol.
Evet evet bence de. Bence de.